Selamlar Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bu videomuzda Afacan Dennis'in hikayesini anlatacağız. Hadi videomuza geçelim. Çocukluğumuzdan bir parça, Afacan Dennis ve Yürek Burkan gerçek hikayesi. Afacan Dennis çocukluğumuzda yer etmiş çizgi filmlerden biri. Bu kurgusal karakter ise aslında gerçek bir kişiye dayanıyor. Dennis the Menace ilk olarak bin dokuz yüz elli birde Hank Ketcham tarafından yaratılan bir çizgi romanda tanıtıldı. Ketcham karakteri gerçek oğlu Dennis'e dayandırdı. Dennis bin dokuz yüz kırk altı yılında dünyaya geldi. Dennis tıpkı çizgi filminde ve dizisinde olduğu gibi gerçek hayatta da son derece hiperaktif bir çocuktu. Annesi Alice ise uyuşturucu bağımlısıydı. Hank Ketcham Dennis'e de karısına da tahammül edemiyordu. Dennis'in hiperaktifliği ve yaramazlığı ise Hank'e ilham kaynağı oldu. Kurgusal ebeveynlere ise kendisinin ve o zamanki karısı Alice'in adını verdi. Ancak Hank ve eşi Alice çok iyi anlaşamıyorlardı. Bu durum ise Dennis'in büyürken çeşitli sıkıntılar çekmesine neden oldu. Dennis on iki yaşına geldiğinde annesi ve babası boşanma kararı aldı. Henüz küçük yaşta annesini kaybetti. Babası ise onu yatılı okula gönderdi. Boşanma davasının sonuçlanmasına kısa bir süre kala ise annesi Alice bin dokuz yüz elli dokuz yılında aşırı dozda uyuşturucudan yaşamını yitirdi. Hank Ketcham ise birkaç hafta sonra yeniden evlendi. Evlendikten sonra ise yeni eşi ve Dennis birlikte İsviçre'ye taşındılar. Daha önce Seattle'da yaşıyorlardı. Hank burada çizgi romanlarını yapmaya devam etti. Ancak Dennis Avrupa'ya alışmakta biraz zorlandı. Hank ise onu yatılı bir okula yollayarak yalnızca maddi yardımda bulundu. Hank'in çizgi roman serisi büyük başarı yakaladı ve T V dizisi oldu. Çizgi roman dizisi oldukça fazla talep görüyordu. C B S kanalı bin dokuz yüz elli dokuzda çizgi romanın popülaritesine dayanan bir dizi çekmek istedi. Programın adı ise Dennis the Menace olacaktı. Dennis the Menace dizisi büyük ilgi gördü. Ancak C B S kanalının Dennis karakterinin davranışları konusunda çekinceleri bulunuyordu. Kanal yetkilileri çocukların karakterin yaramazlıklarını taklit etmeye çalışabileceğinden endişelendiler. Dennis aslında iyi niyetli bir çocuktu ancak eylemleri Bay Wilson'ı üzebilecek boyuttaydı. Nitekim C B S yapımcılara Dennis'in maceralarını biraz hafifletmelerini söylediler. Dennis the Menace dizisinde Dennis rolünü çocuk oyuncu Jay North üstlendi. Büyük başarı yakalayan Jay North daha sonra reklam filmlerinde oynadı, plaklar çıkardı.
Ancak dizide oynadığı süre boyunca teyzesi ve eniştesi tarafından istismara uğradı. İkisi de ona oldukça kötü davranıyordu. North yaşadıklarını yıllar sonra itiraf etti. Dizide Joseph Kearns ise Dennis'in komşusu olan ve genellikle huysuz olan Bay Wilson'ı canlandırdı. Ne yazık ki Bay Wilson, Kearns'ın oynadığı son roldü. Kearns, bin dokuz yüz altmış ikide beyin kanaması nedeniyle henüz elli beş yaşındayken vefat etti. Hank Ketcham ölümüne dek oğlu Dennis ile neredeyse hiç iletişim kurmadı. Tüm bunlar yaşanırken Hank Ketcham gerçek hayatta oğlu Dennis ile iletişim kurmamaya devam ediyordu. Hank Ketcham yıllar sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Amerika'ya döndü. Dennis ise yatılı okuldan atılmış, Vietnam'da görev yapmıştı. Vietnam'dan döndükten sonra uzun bir süre travma sonrası stres bozukluğu yaşadı. Hank Ketcham'ın iki bin bir yılındaki ölümüne dek Dennis ve babası çok az iletişim kurmuştu. Öyle ki Hank ölümünden önce verdiği bir röportajda şöyle dedi. Oğlum mu? Bilmem. Galiba doğuda bir yerlerde. bin dokuz yüz doksan üçte People ile konuşurken Dennis ise babası için fikirleri için benim çocukluğumdan başka bir şey kullanabilmesini dilediğini söylemişti. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.